Vaktiniz yok ve acil dışarı mı çıkmanız gerekiyor? Saçlarınızı hızlıca tazelemeye ve şekillendirmeye mi ihtiyacınız var? Avrupa'nın çok sevilen saç, cilt, bebek bakım markası olan Klorane, yulaf özlü kuru şampuan ile yalnızca 5 dakikada saçlarınıza tazelenmiş bir görünüm kazandırır. İçeriğindeki yulaf sütü, doğal yağ emici pudra ve ultra emici tozların eşsiz kombinasyonu sayesinde Klorane yulaf özlü kuru şampuan saç derisinin gözeneklerini tıkamadan saçları anında canlandırıyor. Temiz ve yeni yıkanmış gibi görünen hacimli saçlara ulaşmayı sağlarken beyaz bir görünüm de bırakmıyor. Klorane yulaf özlü kuru şampuanı sadece 5 dakikada %92 daha temiz saçlara kavuşmanızı sağlıyor. Üstelik bu tazelik etkisini 24 saat boyunca sürdürüyor. Klorane yulaf özlü kuru şampuan ile saçlarınıza gelen tazeliği siz de keşfedin.